Herkese merhaba. Ben Gizem Buğday. İTÜ'de meteoroloji mühendisliğini bitirdim ve atmosfer bilimlerinde yüksek lisansımı tamamladım. Şu anda da İTÜ'de doktora birinci sınıf öğrencisi olarak devam ediyorum. Bölüme isteyerek gelmedim tabii ki. Ee, şöyle ki istediğim bir şey vardı, o da havacılık. Yani havacılık istiyordum ve uçak mühendisi puanım yetmiyordu. Bir baktım meteoroloji mühendisliği diye bir şey varmış. Aa, olabilir dedim. Yani gideyim hatta geçiş yaparım diye düşündüm. Ama sonra gittim, gidince sevdim bölümü. Yani getireceği iş olanaklarına baktım. Yani çok fazla araştırmalar yaptım. Hani ve de severek okudum. O yüzden herhangi bir şekilde bir sıkıntı yaşamadım bölümle ilgili. Ne umdum? Umduğumu buldum aslında. Yani sonuçta İTÜ'de olduğu için öncelikle okul çok fazla olanak sağlıyordu zaten. O yüzden e, okulu çok sevdim. Sonra da bölümü çok sevdim. Bir de benim şöyle bir avantajım vardı. Yurtta kalıyordum. Trafik sıkıntım yoktu hiçbir şekilde. Yani e, bir iletişim problemim yoktu ve okula çok yakındı. E, yurt olanağı veriyordu bana okul. O yüzden bu benim için çok güzeldi. E, yani umduğumu buldum. Eğitim konusunda da işte şartlar, eğitim olanakları ya da yaşam şartları konusunda da her şeyi güzel bir şekilde sağladığını düşünüyorum. Meteoroloji mühendisliği deyince aslında çok geniş. Hava alanlarından tut da meteoroloji istasyonlarına M G M yani e, devlet e, genel müdürlüklerinde ya da işte e, A T I S A T C dediğimiz pilot e, ya da uçak yaklaşmaları yaptıran yerlerde e, ya da işte e, akademisyen olarak kalabilirsiniz üniversitede. Pilotlara eğitmenlik yap- verebilirsiniz. Yani bunların hepsi aslında e, ucu açık bir bölüm. Her yerde, havacılıkla ilgili her yerde çalışabiliyoruz. Sadece kendini geliştirmene bağlı. Ben ilk stajımı mesela e, Meydan Müdürlüğü'nde yaptım. Meteoroloji Meydan Müdürlüğü'nde devlete bağlı bir stajdı. E, bir sadece devlette işleyiş nasıldır, eğer devlet memuru olursam ne olur diye bir görmen için onu istiyorlar. Sonra ikinci stajımı havaalanında yaptım. Havaalanında işleyiş nasıl? İşte havaalanında çalışırsam ne olacak? E, pilotlara ya da işte uçakların işleyişi nasıl oluyor? E, operasyon nasıl yönetiliyor? Bunlarla ilgili birçok şey öğrendik. Son stajımı da AKOM'da yaptım. O da işte böyle e, su taşkınları olacak mı? Böyle daha çok hani hmm, felaketleri haber veren bir yer. Yani işte e, gidiyorsun, buzlanmaya maruz kalacak mısın mesela e, yolda? Bu tür şeylerde. E, yani meteoroloji her yerde. O yüzden istediğimiz her yerde staj yapabiliyoruz. Tabii ki bölüme yatırım yapan, bölüme hizmet veren her yerde.
E, staj olanaklarında bir problem yaşamazsınız. İstediğiniz yerde staj yapabilirsiniz. E, ben de zorlanmadım. İş olanakları da ben zorlanmadım diyeyim. Tabii ki her bölümde risk var. Yani kendini geliştirmene bağlı bir şeylerdi. O yüzden risk her zaman var. Bunu unutmayacağız. Sadece kendini geliştirirsen gerçekten iş bulamayacağın iş yok. Mi var? Metar dediğimiz bölümümüzle ilgili bir kulübümüz var ve Metar şu anda özellikle son iki yıldır çok aktif bir şekilde çalışıyor ve güzel hizmetler yapıyor gerçekten. Bölümle ilgili tanıtımlar yapıyor. Yani ek bilgi yayınlıyor. Yani mesela günlük bir insanın, yani normalde evde oturan bir insanın bile anlayacağı şekilde yayınlamalar yapıyor ki ya meteoroloji nedir, ne işe yarar, ya bugün yağmur geldi, bu yağmur niye yağdı falan anlayabiliyorsun yani. O yüzden Metar gerçekten takip etmenizi öneriyorum. Instagram'da da YouTube'da da bunların hepsini e, takip edebilirsiniz Metar'ı. E, neyle uzmanlık yapacağına aslında odaklanman lazım. Mesela ben havacılıkta geliştirmek istedim kendimi. Havacılıkla ilgili derslere yatırım yaptım. O yüzden mesela sinoptik meteorolojisi aldım. Yani hava durumuyla ilgili bir şeyleri öğrenebilmek adına. Ama mesela ya ben tarımla uğraşmayı seviyorum. Aslında tarıma çok ilgim var. O zaman git tarım meteorolojisi dersleri al. Ziraat mühendisleriyle birlikte birçok şirkette çalışabilirsin. O yüzden e, tarım meteorolojisine katkı sağlayabilirsin. Bunlar önemli. Yani uzmanlaşmak istediğin alanı seçmeli dersleri seçmeden önce bilmen gerekiyor. Bu anlattıklarım. Bu anlattıklarımı hiçbirini bölüme gelmeden önce bilmiyordum. Yani sadece Aa, ben havacılık istiyorum ya, ben kesinlikle işte ben bilmek istiyorum, havayı bilmek istiyorum diyerek geldiğim için aslında meteoroloji mühendisi oldum yani. E ne olacak, hangi bölümler, hangi dersleri alacağım, bunları bana söyleyen olmadı ki. Ee, öğreten de olmadı. Hepsini yaşayarak öğrendik ve şu an bu videoyu izleyenler çok şanslı ve bu videoyu izleyerek gelenler bir adım önde başlıyor yani. O yüzden e, bence şu an resmen size altı yedi yılımın özetini vermiş oldum. Biraz da fazla uzun tutmuş olabilirim. Bölüm seçimlerinizde başarılar diliyorum. O zaman hoşça kalın.